Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O gün. O gün. O gün. O gün. Hayır lan. Şşş. Lan o gün. Şşş. Oğlum kalksana lan.
Asgari ücret açlık sınırının oldukça altında kaldı.
O gün oğlum kalk lan. O gün.
19 yaşındaki üniversite öğrencisi kaldığı yurtta yaşamını yitirdi.
O gün.
Yeni üniversite mezunları Ogün Parlak ve Umut Parlak yaşadıkları evde intihar etti. Atama bekleyen Dilek öğretmen İstanbul'da köprüden atlayarak hayatına son verdi. Ekonomik baskılarla gündeme gelen polis memurunun ölümü kamuoyunda yankı uyandırdı. Maddi problemler yaşadığı öğrenilen iki çocuk babası evinde ölü bulundu.